Bir fesleğen bitkisi düşünün. Nasıl ki ona dokunduğunuzda kokusunu, tadını, güzelliğini hissederseniz siz de ne yapıyorsunuz? Dokunuyorsunuz. Nereye dokunuyorsunuz? Mesela beğen butonuna, yorum yap butonuna, paylaş butonuna, abone ol butonuna, bütün butonlara dokunuyorsunuz ki bundan sonraki gezilerden daha güzel tad alın. Herkese merhaba. Şu anda Rodos'tayız. Hep beraber Rodos'u gezeceğiz. Uzunca bir süre yerli ve milli bir adamızdaydık. Şimdi ise bir zamanlar yerli ve milli olan bir adamızdayız. Ee, bakın yine benim taşıt aracım burada. Gezeceğimiz yerler Rodos'un doğu sahili. En güzel yerler buralarda. Lindos'a kadar. Buraları da gezeceğiz. Ee, yine benim kahyayla geziyoruz. Gördüğünüz keyfimin kahyası nereye istersem oraya gidiyor. Ee, sakın ola ki ben bisikletle aram iyi değil, bu videoyu seyretmeyeyim, gerek yok demeyin. Bu bir gezi videosu. Ama bisikletle yakınlığı olanlar da mutlaka izlesin. İnanıyorum ki çok zevk alacaksınız. Çok güzel yerlere gidiyoruz. Evet. Başlasın. Rodos'ta çok kötü trafiğe yakalandım ya. Tam iş çıkış saatine mi denk geldik nedir? Şimdi şurada dururken çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Niçin bisikletle gezdiğime dair Ernst amca, Ernest Hemingway, Birinci Dünya Savaşı'nda ambulans şoförlüğü yapmış. Kendisi e, dağları, bayırları gezerken birçok bisikletliyle karşılaşmış ve günlüğüne şunları yazmış. Zannediyorum benim niyetimi daha iyi açıklıyor. Ben onu bizzat şöyle ki bizzat kendi yazısından okumak istiyorum. Türkçe'ye çevrilmiş hali. Bir ülkenin doğasını ve sınırlarını en iyi bisiklete binerek tanıyabilirsiniz. Çünkü yokuşlarını terleyerek çıkmak ve sonra düzlüğe inmek zorunda kalırsınız. Böylece o ülkeyi olduğu gibi hatırlayabilirsiniz. Oysa ki motorlu bir aracın içindeyken sadece yüksek bir tepe sizi etkileyebilir. Bisikletle gezerek kazanacağınız kusursuz hatıraları başka yolla elde edemezsiniz. Alışverişte çocuk ruhunuzu asla kaybetmeyin. Parlak paraları kimseye vermeyin.
Bir de simit aldım, zeytinli. Zeytinli simit değil, simitli zeytin. Siz buradan istikbali görebiliyor musunuz? Aslında ben Midilli'ye gittiğimizde bahsedecektim ama çok kısa bahsedeyim. Olabildiğince kısa. Ee, Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal bu adada zamanında valilik, valilik deniyor aslında, yani mutasarrıflık da diye de söyleniyor. Valilik gibi bir görev. Ee, şöyle ki onun çok kısa hikayesini de size şöyle anlatayım. Ee, kendisi Abdülhamit zamanında anayasa taslağı oluşturmak üzere komisyona seçiliyor. Ancak kendisi çok dobra bir insan. <clears throat> O komisyona seçildikten sonra şöyle bir söz söylüyor. Aslında bu sözü söylerken beşinci Murat'la Abdülmecid'i kastederek diyor ki, onların tahttan indirilişini kastederek iki kere bir şey vuku olduysa üçüncü kez de olur diyor. Yani Abdülmecid, Abdülhamid'i kastediyor. Bunun üzerine altı ay kadar e, ceza alıyor. Daha sonra affediliyor. İşte kısa geçiyorum. Ama kendisine adalardan ada beğen diyorlar. O da önce Midilli'yi beğeniyor. Arkasından oradaki olayları oraya gidince anlatırım. Daha sonra Rodos'a geliyor. Rodos'ta bulunuyor. Burada görev yapıyor. Devamı artık Midilli'de olsun. Sizin için buradaki MediaMarkt'a bir uğrayayım. Bakayım fiyatlar nasıl. Şimdi kapısındayım. iPhone on dört Pro. bin dört yüz euro. Yani tam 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 yirmi beş bin lira. Acaba burası Ekrem Başkan'ın yeri mi ya? Eko diye çok yer var. Böyle benzin istasyonu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Ee, burada adada gideceğiniz yerlere e, taksi fiyatları var. Ücretler yazıyor. Kaç euro oldu. Mesela benim gideceğim yer Lindos elli üç euroya götürüyor buradan. Ben yine dayanamayıp Falariki, Falaraki miydi? Falaraki'ye geldim. Bir denize bakayım. Belki de girerim. Şu anda Faliraki sahilindeyim. Ben biraz çevrim içi takılacağım çünkü çok sıcak var. Görüşmek üzere. Faliraki sahili de böyle. Denizi kumla taş karışık, nasıl olmuş anlamadım. Buraları kum ama denizin içi kumla taş karışık. Şöyle uzunca bir sahili var. Denizi bildiğimiz deniz. Yani ya şu ablayla abi geldiğimden beri Allah muhabbetinizi neşenizi arttı. Abi biraz birayı çekiyor ama ne gülüyorlar. Vallahi yanaşayım da bana da bulaşsın biraz.
Faliraki'de denize girdik. Ayrılıyoruz. Ee, aslında gitmeyi istediğim bir yerdi. Kelebekler Vadisi. Gemide konuşurken duydum. Ee, kelebek zannediyorum şu anda kalmamış. Sebebi de şu. Bu vadide kelebekler Haziran, Mayıs, Haziran gibi geliyorlar. Eylül sonunda gidiyorlar. <clears throat> Buradaki bazı çam ağaçlarının reçinelerinin özel bir kokusu varmış. Ona geliyorlarmış. Ve bu süre içinde, üç dört aylık süre içinde hiçbir şey yemiyorlarmış. Sadece oraya çiftleşmek için geliyorlar. Yani aşktan iştahları kesiliyor herhalde. Dolayısıyla kelebeksiz Kelebekler Vadisi'ne gitmeyeceğim. Ne kadar ilginç değil mi? Yol kenarında kaza yapanlar, burada vefat edenler için böyle bir şey yapılıyor. yüzde on iniş. İnişin dibini görebilecek miyiz? Burası Lindos. Adanın en turistik yeri diyebilirim. Bu da Lindos Kalesi. Çok çok eski tarihi bir kale. Buralar böyle. Benim yolum böyle. Hava kararmak üzere, kendime bir yer bulmam lazım. Görüşmek üzere. Gecenin karanlığında bir yer buldum ama tekrar herkese günaydın. Odam bin dokuz yüz yetmişlerden kalma. Arka taraf dağ manzaralı. Bakın böyle. Ortalık biraz dağınık. Bisiklet çantalarını açınca mecburen biraz yayılıyorsunuz. Düş kapanı var. Onun için demek akşam iyi uyudum. Böyle. Balkon manzarası da böyle. Şimdi isterseniz bir Lindos'a gidelim. Şu dağın arkasında. Hadi yola çıkalım.
Evet, çıktık yola. Aha, bizim Kahya bekliyor aşağıda. Hava da oldukça sıcak. Hadi bakalım. Evet, bu sefer inişin dibini bulduk. Bakın, ben demiştim inişin dibini buldum diye. Şimdi bu elimdeki çakı ödüllü bir çakı. Şöyle bir harekette açılıyor. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Bu ödüllü çakıya ödülü verenlerin bile haberi olmadığı bir özelliği var. Onu da ben buldum. Bakın. İniş dibini açıyoruz.
They have a lot of these in Turkey, like the bus stop, and he's like, oh, you fill your water bottle up. All right.
Hello.
Hello. Do you remember this?
Uh, I don't know.
Oh, okay.
I don't know. Sorry.
<laughs>
Sorry. Only watch my, my face.
Ah, thank you.
Not at all. Ee, dükkan sahibi e, dükkanı müşteriye emanet edip gider ya, ben de buradaki halka emanet edip bisikleti bırakıp dar sokaklara geçiyorum.
Buradaki eşeklerle tepelere çıkıyorsunuz. Yani buranın sembolü aynı zamanda bildiğimiz eşek.
Gelegenheitskonsum.
Bilet üç euro. Ne varmış içeride? Dondurmayla girmeyin. Ne var ya? Herhalde vardır bir hikmet. Yerdeki taşlar çok ilginç desenli.
Mira, esto es lo que hay arriba.
Bakın bu Mercedesler e, Merkel zamanı verildi. Taksi olarak kullanın diye.
Oh, we're going out to a lovely restaurant tonight.
Araba kiralayacaksanız ne yapın edin? Mutlaka üstü açık kiralayın. Tavsiyedir.
Hello, my friend.
Pardon. Gyros chicken. Yani pita ekmeğine sarılı. Tavuk döner, patates ve soğan vesaire. Sadece dört euro.
I have fancy as well. Or, well, I have fancy. I have fancy maybe not there. Yeah.
Evet, plaja iniyoruz. Aşağı salıyoruz bakalım.